İyi de ben nereden bileceğim görüp görmediğini? He? Sakladım sakladım, göremezsiniz artık.
Merhaba.
Merhaba.
Nerede sürpriz?
Sürpriz var. Kocaman sürpriz.
Nerede?
Yok, kutusu küçük de. Beğeneceğimizi umduğum bir sürpriz. Çünkü değişik bir sürpriz.
Kedicik daha çok.
<laughs> Ne kediciği ya?
Kedicik.
Kediciklere dokunma.
<laughs> Çok rahat.
Onlar sesten gürültüden biraz...
Bu ne?
Ne bu?
Puzzle?
Ben bilmiyorum.
Buyurun bakalım neymiş bu?
Aa, ben anladım.
Nasıl anladın hemen ne olduğunu?
Pratik zeka.
Pratik zeka. Zeka ne biliyor musun?
Ben söyleyeceğim bir şey.
Söyle.
Tablette bu oyun uğramak.
Evet. Hani Tetris gibi bir oyun vardı ya önceden.
Tablette uğramak.
Evet, tablette vardı bu oyun. Onun gibi bir şey ama nasıl olduğunu ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Biliyor musun?
Çok kolay.
Kutu üzerindeki çizim gösterim amaçlıdır. Üründe küçük değişiklikler olabilir. 5-3 yaşından küçük çocukların kullanması uygun değildir.
Akıl oyunları gibi.
Redka akıl oyunları, Redka kırtasiye eğitim gereçleri ve en güzeli böyle bir oyunu Türkçe. Türk bir firmanın yapmış olması benim çok hoşuma gitti diye umuyorum. Çünkü ben öyle anladım. Üzerinde de yazmıyor Made in Türkiye diye. Non-toxic diyor. Yazmıyor Made in Türkiye ama firma öyle diye anladım.
Çok.
Dur bakalım. Yo, içinde de yazmıyor.
Wow.
Aa, hiçbir açıklaması falan da yok mu? Ha, açıklaması buradaymış. Bir kişiyle oynanır. Yani tek kişi oynayabiliyor.
Evet.
6 parçadan 25 kareden oluşur. Hedef belirtilen kareyi boş bırakmak. Oyuncu her seferinde bir kare boş kalacak şekilde 6 farklı parçayı platform üzerine yerleştirerek istenilen kareyi boş bırakmaya çalışır. Aa, platformdaki parçalar kullanılarak 24 kare doldurulur. Bir kare boş bırakılır. Bu şekilde 25 farklı uygulama yapılarak oyuncu hedefine ulaşabilir. Oo, değişik bir şey. Şimdi evet, yani bu şekilde açıklama aslında her ürünün üzerinde nerede üretildiğini yazması lazım. Ama arkadaşlar bir Türk firma anladığım kadarıyla. Sitesine de girip bakacağım. Eğer yerli bir firmaysa da iki kere tebrik ediyorum. Çok güzel bir ürün. Bir saniye. Şimdi anladın mı oyunun ne olduğunu?
Evet.
Oyun neymiş? Bana da anlatın o zaman. <laughs> Tetris değil işte bak. Ne biliyor musunuz? Burada mesela Lera, ikiniz oynuyorsunuz ya. Sen Elif'e diyorsun. Diyorsun ki 2 numarayı boş bırak diyorsun. Tamam mı? Elif tüm kareleri dolduruyor. Sadece 2 boş kalacak şekilde.
Neden iki?
Veya sen başkasını da söyleyebilirsin. Sen hangisini söylersen Elif onu boş bırakmaya çalışıyor.
Tamam Elif.
Amaç yani burada onu boş bırakarak diğerlerini doldurmak.
Tamam Elif, bir boş.
Tamam.
Hadi bakalım, biri boş bırakabilecek misin Elif? Evet. Aferin, bravo.
Aferin. Bunların arkaları da aynı renk mi? Evet, aynı renkmiş. O. O.
<laughs>
O. Çok güzel.
Baba sen bilmiyorum nasıl?
Ben de bilmiyorum şu anda ama öğreneceğiz. Bak şimdi bir saniye.
Bir boş.
Şöyle koy bakayım bunu. Bir saniye, bir saniye. Koy bakalım. Yok, gene olmadı. Cüp cüp böyle koyalım.
Hı? Cüp cüp.
Cüp cüp.
<laughs> Cüp cüp. Cüp cüp. <laughs> Cüp cüp.
<laughs>
Cüp cüp.
Gene olmadı.
Ha, makas var mı? Bu çok <laughs> burada.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Makas olsa bak bu iş olacakmış aslında.
Cüp cüp.
Ama işte zaten oyunun özelliği bu yani, öyle. Düşüneceksiniz bu kadar. Şimdi sen biri mi boş bırakmamı istiyorsun?
Evet, bir boş.
Dur bakalım, deneyeceğiz.
<laughs> Cüp cüp.
Bir de cüp cüp. Evet, bir saniye.
<laughs> Cüp cüp.
Siz benimle dalga geçin, dalga geçin.
Cu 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 cu.
Şimdi ben yapayım da görün bakalım.
Bakalım bakalım.
Hadi bak. Dur dur dur.
Cüp cüp. Cüp cüp.
Amma uğraştınız benimle ha. Var ya.
Cu.
Ama olmaz.
Cu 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 cu.
Sadece bir boş.
Sadece bir boş kalacak.
Nasıl?
E işte o nasılını sen bulacaksın işte.
Cu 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 cu.
Nasılını sen bulacaksın.
Cüp cüp. Tamam dur.
He?
Dur dur.
Dur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bak öyle ki Lera bak şimdi 1, 2, 3, 4 tane kare var. Burada bu da 4 tane kare. Görüyor musun yani bunu yerine eğer oturtabilirsen
Tamam. Burada 4 tane. Burada 4 tane.
bu da 4 tane. Bir boş kalıyor işte. Bir tanesi boş kalıyor.
Ama burada 5 tane var.
Evet, orada 5 var.
Aa, evet.
Anladın mı? Yani mühim olan bu şekilleri yerine oturtmak. Yani
Cüp cüp. Bir boş. Baba.
he?
Bir boş.
Ya bu sefer 2 olsa <laughs> olmaz mı?
İki olmaz.
Bak 2'yi boş bıraktım, olmaz mı?
<laughs> Bir boş. Cüp cüp.
Dur, acele etmeyin ya. Elif lütfen babacığım. Ben çok beğendim oyunu var ya.
Cüp cüp.
Ben oyunu he?
Tamam burada. Baba burada. Kes kes kes.
Keselim. <laughs> Evet.
Bir boş.
Keselim o zaman olacak bir boş.
Ne çok güzel.
Dur bir saniye ya. Ben yapacağım bunu ya. Siz benimle dalga geçmeye devam edin.
Cu cu.
Vay be. Çup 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 çup. Çok güzelmiş ya. Oyun çok güzelmiş. Ben çok sevdim oyunu.
Buradan istiyor bak.
Bakayım hangisi. <laughs> Aa, bak burada gösteriyormuş ha. Hem de birin nasıl. <laughs> Dur bakalım, dur bakalım. Yapalım hadi onu.
Hadi hadi.
Biri nasılmış? Dur bir saniye.
Cüp cüp.
Kopya çekelim. Ama oyunu öğreniyoruz daha onun için.
Ben istiyorum denemek.
Dönemek olmuyor ki o. Bakarak yapacağım. Kopya çekmek olacak o. Hadi çek bakalım kopya.
Hadi bu.
Hayır öyle değil ama. Bak bu nereye koyulacak? Bu en alta konacak bak.
Burada.
21, 22, 23. Evet.
Evet.
Ondan sonra evet bravo o orada.
Bu burada. Kırmızı burada. Hı hı.
Hayır kırmızı orada değil.
Bu.
He?
Bu.
Hayır böyle değil. Şöyle olacak bak. Kırmızı böyle koyacaksınız.
Evet. Sonra bu. Bak mavi. Evet.
Evet evet o öyle mavi. Hayır kızım o orada değil. Bu hemen birin yanında. Bak 2, 7, 3, 4. Evet.
Nasıl?
Şöyle. Şşş. Nasıldı o ya?
<laughs>
Baksana.
Göbek.
Şöyle.
Bu.
O da öyle. Bravo çok güzel.
Ama babası.
Harika. Çok sevdim ben bu oyunu. Şimdi bana bir tane daha sorun ben onu yapayım.
Ama ben istiyorum.
Tamam. Baba şimdi
Ben
Ya hadi sen yap. Tamam Elif sen yap. Hadi şimdi Elif 3'ü boş bırak hadi bakayım nasıl yapacaksın? 3.
sen bilmiyor musun?
Hı? Bilmiyorum bak burada da göstermiyor.
Sen buradan mısın?
Ama çok zevkliymiş oyun. Çok güzel yapmışlar. Evet evet doğru devam, güzel gidiyorsun. Hı hı. Hoppa bozuldu.
Evet.
Şöyle bir şey. Getir bakayım onu bir Elif. Bak bu böyle oluyor orada. O turuncuyu alsana oradan Elif. Turuncuyu al bir kerecik. Bakayım turuncu neydi? <laughs> Şunu buradan kesip oraya koyalım ayrıca.
Evet.
<laughs> He? Aslında o zaman olacaktı bak.
Sıcak cıvcıv.
Evet.
Sıcak cıvcıv.
Cup cup.
Cub cub.
Bir daha, bir daha.
Cub cub.
Sen şimdi benden 3'ü mü boş bırakmamı istiyorsunuz? Yapayım mı?
Evet.
Dur bakalım şimdi. Şöyle başlayalım. Cup. He? Haydi koçum.
Ben buraya bir
Dur dur. Dur bakayım.
kopya çıkışım.
Nereden kopya çekeceğim? Oh, harbiden yaptım. Kızım yok ki, yok ki bak bunu.
Ama evet.
Yok kızım bak.
Tamam şimdi baba.
Bunu göstermiyor. Tebrik edin beni. İyi de ne bozuyorsun hemen?
Baba 3 boş.
Ne kadar güzel yapmıştım.
Hayır, 13 boş.
Tamam 3'ü boş bıraktım zaten. 13 mü? Of tam ortadaki.
Evet.
Çok zor bu. Getir bakalım Elif. Ben çok sevdim bu oyunu.
Bekle, ben sonra şey yaptım yapmak.
Oo, aferin sana. Vallahi bravo Elif. Bravo. Çak. Tebrik ediyorum.
Şimdi baba 13 boş.
Çok güzel yaptın kızım. 13 mü?
Evet.
En ortadaki ha?
Evet.
Sonra ben 10 yapacağım boş.
Tamam.
Tamam.
Ama kopya çıkacağım.
<laughs> Çok kolay yaptım Lera. Hop. <laughs> Bak.
<laughs> Çok kolay oldu ya.
Dur, dur şimdi baba baba.
Oo iyi, sen de vallahi.
17 boş.
Tamam, ben 3 tane yaptım. Bir tane de sen yap bakalım, hadi ben söyleyeyim sana.
Ben bilmiyorum nasıl. Baba 17 boş.
17 tamam, getir onu da deneyeyim.
Elifciğim bir daha bir daha.
Getir kızım.
Lütfen baba.
Aa, biz geçenlerde bir arkadaşa söz vermiştik. O Solates gibi bir oyun için arkadaşlara söz vermiştik. Bilene hediye verecektik.
Hı.
Ona 2 kişi mail attı.
Evet.
Onlara hediye göndereceğiz.
Ama sonra beni
Şimdi 17'yi mi istiyorsunuz?
Evet.
sıra.
17'yi.
Sonra beni sıra.
Tamam.
Tamam.
Dur kızım bir saniye. Anne şimdi beni zorlamaya çalışıyor. Dur bakalım. Oo, çok zor. Bu sefer zor. Gerçekten zor bu sefer. Oo,
Baba tıkı tıkı de.
Hiç komik değil Elif.
Çok komik çok.
Dikkat et, dikkat et baba.
Oo, bu sefer gerçekten zor. 17 boş kalacak.
Evet.
Emin misin? <laughs> Bir daha düşünseydik bunu.
17, 17.
Anne.
Tamam, çok güzel baba.
Çok güzel. Bence de çok güzel.
Evet.
Şunu böyle yapalım.
Tamam.
Bunu böyle yapalım.
Bak, ne kadar güzel.
Bunu da böyle keselim. Çık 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 ekleyelim buraya. Olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz mı böyle?
Olmaz.
Oh, bravo.
Olmaz.
Bravo.
Bravo, bravo.
Ya ne gülüyorsunuz ya?
Tamam.
Deniyorum işte.
Wow.
Seçenekler deniyorum. Hayret bu olay.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo, bravo, baba.
Çok güzel. 17 boş. Evet, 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 evet. Hadi, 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 hadi. Oh, tamam, tamam, güzel.
Dininim. Dininim. Buyurunuz hanımefendi. Bir saniye kızım. Abi lütfen ama bana bu keyfi verin yani. Bu kadar kafayı yorup uğraşıyorum.
Ben yapmadım.
Dum dum.
Ama beni sonra.
Sürprizine demiştik değil mi Lera?
Hayır.
Ha? Dememiş miydik? Çok güzel oldu. Çok sevdim ben bu oyunu. <laughs> İstediğiniz zaman bununla ilgili yarışma yapabiliriz Lera.
Yere tamam.
Hadi yarışalım mı? Sen bana bir tane sayı söyle. Ben onu kaç saniyede boş bırakacağım. Ben sana bir tane söyleyeyim. Sen onu kaç saniyede boş bırak.
Tamam. 16 20 saniye.
Oo, öyle olur mu canım? Hayır, ikimiz yarışacağız.
Ama sen
Sen bana herhangi bir tane sayıyı söyle.
çok akıllı.
Olur mu canım? Akılla ne alakası var bunun? Birazcık yoracaksın kafayı sadece. Arkadaşlar ben çok beğendim oyunu. Teklif ederim. Yok, teklif ederim yanlış <laughs> kelime. Tavsiye ederim size de. Ve çok pahalı bir şey de değil yani. Çok pahalı bir şey değildi diye hatırlıyorum. Bakın internette bulursunuz muhakkak. Alın siz de. Tavsiye ederim size de. Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Oo Elif bravo. Bakayım kaçı boş bıraktın?
10.
10. Aferin kızıma benim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.